Evlilik oranları düştü, boşanma oranları arttı.
Hı hı.
Yani iki bin on dört yılında yüzde üç iken boşanma, iki bin yirmi dört yılında yüzde beş, neredeyse iki katı. Yani aileyi, çocukları etkiliyor. iki yüz bin çocuk boşanmış anne babanın çocuğu şu anda ve kaygılı bağlanıyorlar. Psikoloji de çok önemlidir bizim için, insanların güvenli bağlanma e, oluşturabilmesi ve bu en çok da sıfır yedi yaş aralığında oluyor zaten ve bunu gerçekleştiremiyor çocuklar. Düşünsenize zaten topluma baktığınızda herkes anksiyete, herkes kaygılı bağlanma, herkes karşıdakinden şüpheleniyor, değil mi?
Hı hı. Evet, bir güvensizlik var.
İnsan ilişkilerini de etkiliyor.
Evet, etkiliyor.
Hı hı.
Şimdi sorunu konuştuk, sorunu ele aldık. Ee, çözümü de konuşalım. Ee, nasıl mücadele edeceğiz? Şimdi maddi kaygılar sebebiyle sizin anlattığınız gibi depresyon geçiren ya da anksiyete sorunu olan, e, bu anlamda e, zorluk yaşayanlar.
Evet. Hı hı, hı hı. Mesela konjonktürel ve coğrafya ile ilgili bu başka ülkelerde farklı sebeplerden oluyor.
Evet.
Ekonomik zorluklar bizim ülkeye has.
Evet ama tabii tüm dünyada e, enflasyon sorunu var ama her ülke kendi e, şartlarına, kendi gerçeğine göre, yani bir başka ülke için, Almanya için, Alman vatandaşları için yüksek olan bir enflasyon bize mesela yüksek gelmeyebiliyor.
Mesela ön sıralarda, evet, ön sıralarda olması. Evet, evet. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, bizim ekonomik gerçeklerimiz farklı.
Hı hı.
Aslında tüm dünyada yaşanan bir sorun e, ekonomik zorluklar şu anda pandemiden bu yana.
Hı hı.
Peki nasıl mücadele edeceğiz? Şimdi maddi kaygılar, sürekli kafada bir bütçe hesabı.
Hı hı. Hı hı.
Bundan bir kere kurtulmak lazım.
Evet, evet.
E, bütçeyi de e, yukarı taşıyamıyorsak eğer, bu bizim gerçeğimizse bununla yaşamamız gerekiyor.
Hı hı.
E, nasıl yaşayacağız, ne yapacağız, ne önerirsin?
Ee, şimdi insanlar mücadele etmeyi öğrendiler zaten. Öğrendiler dediğim bir şeyler yapmaya çalışıyorlar, hayatta kalmaya çalışıyorlar.
Hı hı.
Ee, maaşlarını yükseltemiyorlar. O Maslow'un hiyerarşisindeki o temel ihtiyaçlara da ulaşamıyorlar. Ee, gidiyorlar antidepresan alıyorlar eczanelerden.
Bilinçsizce değil mi?
Bilinçsizce kullanıyorlar ama o bünyenin serotonine de ihtiyacı var. Gidin alın kesinlikle demiyorum. Fakat umutsuz hissediyor.
Bilinçli bir şekilde.
Devam etmek istiyor. O kira ödenecek, o kredi borcu ödenecek, bir şey yapması gerekiyor yani bu kişinin.
Evet.
Ee, kendi içinde küçülmeye gidiyor. İnsanlar kira ödemek için evleniyorlar. Kira ödeyemeyecekleri için de boşanamıyorlar. Bakın ekonomik zorluklar tamam ama bu evlilik ve boşanmayı da etkilemeye başladı.
Evet.
Şimdi gerçekten seçim midir bu? Bu kadar yani ayakları bağlıyken değil. Ama bir çare bulmaya çalışıyorlar.
Kaygılı bağlanma diyoruz bunun adına psikolojide.
Aynen. Evet.
Hı.
Aynen öyle.
Peki nasıl aşılacak bu sorunlar? Yani nasıl mücadele etmek lazım? Yani mutlaka bir uzmana, eğer kendi içimizde halledemiyorsak bir uzmana gitmek gerekiyor herhalde.
Çok çok zor. Yani hani yani bana evet gelin gelin terapi alsınlar kesinlikle ama burada terapiye ulaşılabilirlik de kısıtlı ülkemizde, onu söyleyeyim.
Terapi almak. Evet, evet.
Yani hani bize gelenlerin ücretlerinin bir kısmını devlet ödemiyor. Yani bu insanlar kendi imkanlarıyla geliyorlar ve işte devlet hastanelerinde kısıtlı e, bakmak, sürede işte ve sayı da çok kısıtlı ama işte özel hastaneler de yüksek, özel muayeneler De e, ücret yüksek.
Hı hı. Evet. Tabii zaten maddi kaygısı olan insan bir de e, psikoloğa ödeme yaptığında daha çok <laughs> kaygılanacak.
Ulaşım, evet evet. Bir de yani daha çok daha çok <laughs> morali bozulur, depresif hisseder yani.
Devlet hastanelerinden belki çözüm bulabilir bu anlamda.
Evet. Şimdi ula, evet ulaşamıyorlar.
O da az sayıda diyorsun.
Evet ama ne olur ulaşabildiği kadar ulaşsın. Ulaşamıyorsa eğer e, kişisel gelişimiyle ilgilenebilir, e, videolar izleyebilir bununla ilgili, ne yaşadığıyla ve ne yapması gerektiğiyle ilgili.
Kendisi ne yapabilir?
Şimdi diyeceğim ki ne diyeyim Pervin Hanım? Sağlıklı beslen desem e, zaten ekonomik zorluklar var. Bu kişi sağlıklı beslenemeyecek. Öyle değil mi? Gez desem gezmek zaten bir ücret.
Ama yani şimdi mesela
Tek başına yapabileceği bir kere yürüyüş yapsın.
kendi kendine. Ha.
Yani olabildiğince hareket etmeye çalışsın. Bu neden önemli?
Ya spor yapmak için spor salonuna gitmeye gerek yok sonuçta.
Hayır, hayır. Çünkü yani spor salonu.
Evet.
Şimdi ben ne yapıyorum? Parayı çıkartıyorum şimdi.
Hı hı.
Hani parasız yapılabilecekler.
Evet, bize keyif alınabilecek neler yapılabilir?
Konumuz da zaten ekonomik zorluklar. Aynen. Ee, yürüyüş yapabilir. Yürüyüş neden önemli? Yürüyüşle birlikte e, serotonin salgılamaya başlar ve endorfin sonucunda salgılar.
Hı hı.
Bu onu hayatta tutabilecek bir şey, iyi hissettirebilecek bir şey. Küçük ödüller verebilir kendine. Bu çok önemli. Yani beklentiyi düşük tutabilir. Bunları söylerken de çok böyle istemiyorum ülkemin insanlarının bunları yapmasını ama kötünün iyisi diyeyim. Beklentiyi düşük tutup küçük şeylerden mutlu olmak. Yani nedir? İşte işlerimi hallettim, en sevdiğim evde kahveyi yaptım.
Evet.
Yani içiyorum gibi.
En sevdiğim yemeği yaptım kendim ya da sağlığım yerinde.
Aynen öyle. Gökyüzüne bak. Şükür, mindfulness. Şükür, anda kalmak. Bu anda kalmak o anı yaşadım durumu değil yani.
Hı.
Sonunu düşünmedim. Anda kalmak demek sen o anda neye sahipsin? Elindekilere şükretmek demek. Çocuğun, eşin, sağlıklısın, yürüyebiliyorsun, gözlerin görüyor. Anlatabiliyor muyum?
Evet, iyi yanından bakmak lazım.
Evet, iyi yanından bu en en temel
Bir de kendi gerçeğimizi kabul etmek lazım sanki, ne dersin? Yani çok fazla kıyaslama yapmamak lazım.
e, işte kabul ettik, kabul ettikten sonra zaten işte o dediğin noktaya bir güç elde edecek, bir ivme kazanacak ve ondan sonra ben kabul ediyorum ve mücadele edeceğim diyecek.
Evet, onu Hı hı. Evet.
Doğru.
Çok fazla kıyaslama yapmak da çünkü e, buhrana sokabiliyor.
Evet, evet. E zaten sosyal medya direkt, e, sosyal medya bağımlılığı bu arada.
Sosyal medya. Evet,
Sürekli kaydırıyor insanlar.
evet.
İşte o normal gündelik hayatta alamadığı işte hazzı sürekli kaydırarak evet evet oradan almaya çalışıyorlar.
Hı hı. Oradan almaya çalışıyor. Evet, o da yeterli hazzı vermiyor. Yani bir ekrana bakmak nasıl haz verebilir?
Hı hı hı. Yani yapabilecekler için evet.
Bir yürüyüş yapmak gibi olmaz, bir e, tatil gibi olmaz, değil mi?
Ha, daha hızlı. Ama daha hızlı.
Hı.
Çünkü elinden o geliyor.
Daha hızlı tüketiyorsun.
Ücretsiz.
Hı hı.
Hızlı, ücretsiz. Ne demiştik? Dopamin borcu oluştukça insanlar daha hızlı ama daha yasa dışı yollardan haz almaya çalışıyorlar.
Hı hı.
İstiyorum. Travma sonrası stres bozukluğu nedir peki? Bunun belirtileri nasıl gözlemleniyor?
Travma sonrası stres bozukluğu diyebilmemiz için o travmatik olay yaşandıktan bir ay sonra kişide kaçınma, ondan sonra uyku bozuklukları, yeme bozuklukları, ondan sonra işte endişe, sosyal izolasyon, bulunduğu yere yabancılaşma, kendine yabancılaşma gibi etkiler görmemiz gerekiyor.
Hı hı.
Kaçınma derken olaydan bir ay geçmiş ama üç yılda geçmiş, benzer bir yer gördüğü zaman işte bir renk, bir koku, bir ses, oradan kaçma isteği.
Hı hı. Hı hı.
Ya da işte bir trafik kazası geçirmiş arabayla, kendisi kullanıyormuş, kullanmaktan sürekli kaçmaya bak.
Bir daha araba kullanamıyor.
Evet, bir daha araba kullanamıyor.
Hı hı. Hı hı.
Ya da işte hani beyaz arabaları binmiyor mesela, öyle bir bu şekilde.
Hı. Var mı bu şekilde danışanlarınız?
Ya Değişik takıntılar da geliştirmiş olan, hani bu onun dışında başka altyapısı da vardır o kişinin mutlaka ama evet çeşitlenebiliyor, renklenebiliyor yani hani dışa vurumlar bu şekilde.
Hı hı. Mutlaka tabii. Hı. Anladım. Peki bu stres bozukluğuyla nasıl başa çıkmalarını tavsiye edersiniz? Danışanlarınıza bu nasıl tavsiyelerde bulunuyorsunuz?
Şimdi stres bir etken, yani bu anksiyeteyi ortaya çıkaran nedenlerden biri.
Hı hı.
Fakat stres kişide olması gereken bir şeydir. Neden? Az düzeyde stres bizim için iyidir. Yani bir sınava hazırlanıyorsunuz diyelim. Orada biraz stres hissedeceksiniz ki vücut, beyin uyanık kalacak.
Farklı bir şey olduğunu hissetsin.
E, aynen dikkat kesilecek yani hani bir stres hissedecek ki ona çalışacak, dikkatli olacak, bir endişe ufak miktarda gerekli.
Hı.
Fakat bu uzadığı zaman işte ve uzadığı ve işlevselliği kişinin bozulunca, ne diyorum, özel hayatı, sosyal hayatı, iş hayatı bozulmaya başlayınca artık anksiyeteye doğru gitmeye başlıyordur diyebiliriz.
Hı hı.
Yani stres gereklidir çünkü stres yaşanılan durum aynı zamanda bizim neyden kaçmamızı gerektirdiğini de gösterir. Yani aslında stres hayatta kalmak için de gerekli olan bir şeydir. Stres duyduğumuz şey sonuçta tehlikeli bir şeydir ve bizim uzak durmamızı gösterir o stres de bize.
Hı hı.
Yani bir haber vericidir, bir çandır bizim için.
Hı hı.
Stres duy çünkü orada tehlikeli bir şey var.
Evet.
Yani ve buna karşı e, önlem al, tetikte ol, bir şeyler yap, bir başa çıkma modelleri geliştir der.
Önlem almamız için aslında. Hı hı.
Stres gerekli ama uzun süreli stres dediğim gibi anksiyeteye kapı aralayan bir durum yaratır.
Anladım. Çok teşekkür ederim hocam.
Hı hı.
Çok güzel bir, keyifli bir sohbetti benim için.
Rica ederim. Rica, ben teşekkür ederim.
Ee, son olarak söylemek
Sağ olun.